Selamlar herkese arkadaşlar. Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Böyle güzel bir günde böyle bir güzel soru seçtim sizler için. Orijinal Matematik AYT Soru Bankası kitabından. Haydi gelin soruyu okuyalım. F sıfıra sonsuzdan R'ye tanımlı, sürekli ve artan bir fonksiyon olmak üzere aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. F3 eşittir 3 ve F9 eşittir 9'dur. Her x elemanıdır 3, 9 için fx büyüktür x'tir. Buna göre 3'ten 9'a f'in tersinde x dx integral sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Arkadaşlar bakın soruya yıldız koyuyorum. Soru gerçekten harika bir integralde alan sorusu. Sınavda böyle bir soru gelebilir yani. İntegralde alan sorusu gelirse böyle gelebilir arkadaşlar. Şimdi düşünelim bakın bu tarz soruları çözmek için kesinlikle bizim grafiği, o grafiği çizmemize ihtiyacımız var yani. Grafiği çizmeden biz bu soruyu asla göremeyiz. O yüzden temsili bir grafik çizelim. Grafik çizimin önemi de görmüş olalım tekrar bu soruda. Bakın biz burada neyi biliyoruz? Verilen bilgileri kullanacağız. F3 3'e eşitmiş. 3 burada olsun arkadaşlar. Görüntüsü de burada olsun. Bir kere fonksiyon şu noktadan geçecek. Cepte. Daha sonra arkadaşlar F9 9'a eşitmiş. 9 da burada olsun diyelim ki. 9'un görüntüsü de şurada olsun. 9 da 9'a eşit. Bunları da birleştirelim. Şunları da birleştirelim. Evet arkadaşlar. Fonksiyon şu iki noktadan geçiyor. Ben bu iki noktayı birleştireceğim. Fakat öyle rastgele birleştiremem. Sana burada bir bilgi vermiş. Bak. Her x elemanıdır 3, 9. Yani şu aralıktaki x'ler için arkadaşlar fx büyüktür x'tir diyor. Mesela 4'ün görüntüsü 4'ten büyük olacak. 5'in görüntüsü 5'ten büyük olacak. Yani ben y eşittir x doğrusu değil de y eşittir x doğrusunun üstünden geçen bir grafik çizmem gerekiyor. Şöyle bombeli bir grafik çizmem gerekiyor ki yani şunu sağlasın. Evet şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. 3'ten 9'a f'in tersinde x dx'i sormuş. Arkadaşlar f'in tersini sorduğunda ne yapıyorduk? Grafikle y eksen arasında kalan alanı buluyorduk. Yani bak şurada maviyle çizeyim. Şu maviyle taradığım bölgeyi soruyor arkadaşlar. Maviyle taradığım bölge hatta hangisine eşit olabilir diye soruyor. Ben burada arkadaşlar nasıl bir yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Şuradaki alanları hesaplarsam aslında şu boş beyaz alanları hesaplarsam belki bir yorum yapabilirim. Yapalım hemen. Nasıl yapacağız? Bakın. Şunu şöyle çizseydim eğer. 3'e 3, 9'a 9'dan geçiyor. O zaman düz bir doğru olarak çizdiğimi düşünelim arkadaşlar. Tamam mı? Bu y eşittir x doğrusu. Ben buradaki şu dik üçgenin alanını bulabilirim. Maviyle çizdim. Nedir bu arkadaşlar dik üçgen alanı? Burası 9 birim, taban 9 birim. 9 çarpı 9 bölü 2'den 81 bölü 2 geldi. Ben burayı buldum. Şurayı bulabilirim arkadaşlar. Bak burası 3 birim, burası 3 birim. Şurada da bir küçük bir dik üçgen var. 3 çarpı 3 bölü 2'den ne geldi? 9 bölü 2 geldi. Şimdi şu alanla, hatta burayı da başka bir renkte göstereyim tekrar. Bak Şu kırmızı alanla küçük, şu kırmızı büyük dik üçgenin alanının toplamı ne geliyor? 45 geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Cepte. 45. Arkadaşlar şurada da bir tane turuncuyla göstereyim. Turuncuyla bir alanımız var. Ben bu alana soruda sorduğu alana A diyeyim arkadaşlar. Şurada istediği alana, şuradaki şu turuncu alana B diyeyim. A artı B artı şu çizdiğim kırmızı alan 45. Bunların hepsinin toplamı kaç olmak zorunda? Şuradaki şu karenin alanını vermek zorunda. 9'a 9'luk. O da ne yapıyor? 9 kere 9'dan 81 yaptı. 45'e attım diğer tarafa. A artı B arkadaşlar ne yaptı? 81'den 45'i çıkartırsam hatta direkt sonucunu yazalım. 36 yapıyor. Şimdi bize neyi soruyor soruda? A'yı soruyor. O zaman A'yı bulmak için B'yi attım diğer tarafa. A dediğimiz değer arkadaşlar 36 eksi B'ye eşit. Yani B'nin kaç olduğunu bilmiyorum zaten bulamam. Ama şöyle bir şey düşünebiliriz arkadaşlar. A değeri için 36'dan küçüktür diyebilirim. Şıklara bakarım, 36'dan küçük olan var mı? Bak bu yok. Gitti. 77 bölü 2 36'dan küçük değil. 39, 101 bölü 2 bunların hepsi gitti. 36'dan küçük olan tek şıkkımız C seçeneği. Arkadaşlar gördünüz mü? İntegralde alan sorularında grafik çizmenin önemini bir kez daha gördük. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Yazan arkadaşımızı tebrik etmek gerekir. Diyorum ve herkese iyi günler diliyorum. Bol bol deneme çözün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.